Herkese selam. Bugün telefona Windows emülatör nasıl kurulur onu göstereceğim. Multiwine, EXAGEAR, tüm mod, bunu kuracağız. Yani EXAGEAR şeyi, e, emülatörünü kuracağız. Burada üç tane bir elimde A P K var. Bir tane de en altta O P dosyası var. Şimdi A P K'lardan bir tanesini kuruyorum. İndir seçeneğine tıklayıp yükleye tıklıyorum. Evet, şu an açtım ve bana diyor ki dosyayı manuel olarak seç diyor. Buna tıklıyorum. Ama tabi burada dosya yok. Dosyayı burada bulmak biraz zor. O yüzden O P dosyasını kopyalayıp Android'de girip şurada com almod benchmark var. Buraya kopyalıyorum. Ve buradan sonra tekrar şeye giriyorum. Şu EXAGEAR olan bölüme giriyorum. Buradan EXAGEAR simgesine tıklayıp Android O P klasörüne geliyorum. Buradan Multiwine, yani daha deminki attığımız O P dosyasını seçiyoruz. Evet. ExaGear'ı vurduk. Şimdi buradan tüm şu boş kutucukları seçiyorum. Evet, seçtik ve şu an yeni bir konteyner oluşturmamız gerekiyor. Buradan tekrar artıya basıp konteyner oluşturuyor. Ve buradan ayarlarını yapmamız gerekiyor. Buradan ayarlar işte e, çözünürlüğü ben bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye alıyorum. Zaten otuz iki bit. Burada turnip sync, yani buna ellemenize hiç gerek yok. Bu default olarak kalsın. Kontrolde bende mouse ve klavye olduğu için onu da default yapıyorum ve tamamdır. Buradan run deyip çalıştırıyorum.